İki kardeşim var. I have two siblings. Öğleden sonra ne yapacaksın? What will you do in the afternoon? Öğleden sonra çalışacağım. I will work in the afternoon. Dün gece televizyon izledin mi? Did you watch TV last night? Evet, dün gece film izledim. Yes, I watched a movie last night. Geçen hafta sinemaya gittin mi? Did you go to the cinema last week? Hayır, gitmedim. No, I didn't. Bu ay bir kitap okudun mu? Did you read a book this month? Evet, bu ay iki kitap okudum. Yes, I read two books this month. Gelecek hafta tatil yapacak mısın? Will you go on holiday next week? Evet, tatile gideceğim. Yes, I will go on holiday. Bugün hangi gün? What day is it today? Bugün çarşamba. Today is Wednesday. Geçen yıl hangi ülkeye gittin? Which country did you go to last year? Geçen yıl İspanya'ya gittim. I went to Spain last year. Bu hafta kaç gün çalışacaksın? How many days will you work this week? 5 gün çalışacağım. I will work for 5 days. Yarın erken kalkacak mısın? Will you wake up early tomorrow? Evet, yarın erken kalkacağım. Yes, I will wake up early tomorrow. Kaç tane dil biliyorsun? How many languages do you know? İki dil biliyorum. I know two languages. Bu hafta hava nasıl olacak? What will the weather be like this week? Bu hafta hava sıcak olacak. The weather will be warm this week. Geçen ay yeni bir telefon aldın mı? Did you buy a new phone last month? Evet, geçen ay yeni bir telefon aldım. Yes, I bought a new phone last month. Dün arkadaşlarınla buluştun mu? Did you meet your friends yesterday? Evet, dün arkadaşlarımla buluştum. Yes, I met my friends yesterday. Bu sabah kaçta kahve içtin? What time did you drink coffee this morning? Bu sabah saat 8'de kahve içtim. I drank coffee at 8 o'clock this morning. Gelecek yıl yeni bir işe başlayacak mısın? Will you start a new job next year? Evet, gelecek yıl yeni bir işe başlayacağım. Yes, I will start a new job next year. Geçen hafta bir spor yaptın mı? Did you do any sport last week? Evet, geçen hafta koşuya gittim. Yes, I went running last week. Dün akşam ne yedin? What did you eat last night? Dün akşam pizza yedim. I ate pizza last night. Bugün kaç bardak su içtin? How many glasses of water did you drink today? Bugün 4 bardak su içtim. I drank 4 glasses of water today. Bu hafta kaç saat çalıştın? How many hours did you work this week? Bu hafta 40 saat çalıştım. I worked 40 hours this week. Dün gece kaç saat uyudun? How many hours did you sleep last night? Dün gece 7 saat uyudum. I slept 7 hours last night. Geçen hafta sonu nereye gittin? Where did you go last weekend? Geçen hafta sonu denize gittim. I went to the sea last weekend. Öğle yemeğini saat kaçta yedin? What time did you eat lunch? Öğle yemeğini saat 1'de yedim. I ate lunch at 1 o'clock. Bu hafta hangi gün tatil yapacaksın? Which day will you take a break this week?